Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle Roblox oynayalım dedim. Ama hangi oynasam diye kararsız kaldım arkadaşlar. Bir sürü çok güzel oyun var. Burada zemin lav var, hayatta kalmak için inşa et var. Renklendir veya öl var. Ama renklendir veya öldü çok zor gerçekten. 100 kişilik çember terk etme var. Piggy var. Piggy sizlerle birlikte oynamıştık acaba. Evcil hayvan hikayesi mi oynasak? Hatta yok ya. Şey oynayalım. Resim yarışması oynayalım arkadaşlar. Ben bu oyunu da çok seviyorum. 5 dakika olsun. Evet. Hemen. Fırtına. Fırtına çiziyorlarmış. Ay Muaz, ne oldu? Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Burada fırtına çiziyorlar. Bir puan vereceğim ama çok güzel olmamış. Yerine. Yani idare eder 3. 3 olsun. Tamam, diğeri. Çok saçma bir şey olmuş. 2 vereceğim. Pek güzel olmamış. Hadi güzel bir tane yok mu ya? 5 vereyim. Bitti mi ya? Bu arada arkadaşlar 1105 şeyim var. Oha! 16 almış. 16 puan almış. Diğerleri 45 almış. Maalesef. Ben daha yok çizmedim çünkü. Gerçekten herkes düşük almış. O çocuk 16 almış. Gerçekten iyi. Şimdi bunların hepsi de yabancı yani tanımıyorum. Bir dakika, ben bir şeye bakacağım. Arkadaşlar ha, burada. Ben neymişim? Hevesli sanatçıymışım. Tamam. Evet, ben hevesli sanatçıymışım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz şimdi. Hediye çizeceğiz. Şimdi bir dakika, ilk önce ben bir siyah alayım. Bir dakika. 12 kalsın, tamam. Şimdi ben böyle bir tane hediye paketi çizeceğim. O da ne kadar çizebilirsem artık. Resmim pek iyi değil yani bu oyunda. Ama normalde güzel diye düşünüyorum. Bir dakika. Çok zor çiziliyor. Kalem olsaydı. Gerçekten çok zor çiziliyor ya. Bir dakika. Ben şimdi böyle boyayayım. Hangi pakete boyayayım? Kırmızıya boyayayım arkadaşlar. Pembe olsun ya. Bir dakika. Ha. Renk iyi. Böyle.
Evet. Hemen böyle boyayalım arkadaşlar. Böyle güzelce. Tamam. Şimdi ben böyle siyah rengi boyamam lazım. Tamam, böyle bir çizgi çektim. Böyle. Da böyle. Yani idare eder yani bence. Artık ne kadar olduysa. Tamam, şimdi ben kırmızı rengi bir alayım. Arkadaşlar şöyle kurdele çizmeye çalışacağım. Oldu bence. Ya boyanmıyor ya. Heh. Arkadaşlar ya boyanmıyor. Ay Moz, ne oldu yine? Evet arkadaşlar. Çok zor. Bir dakika daha aydınlatmayı yapacağım. Yani bu kadar oldu. Şimdi bir dakika aydınlatma yapacağım. Yok, bu biraz kalın. Bir dakika ya. Buradan bunu seçiyorum ve buraya böyle bir nokta çiziyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar oldu. Şimdi bir de buraya hediye yazacağım. Anlamayacaklar ama ben bir yine de yazayım. Hediye. Hediyenin İngilizcesi neydi ya? Vallahi hiç bilmiyorum. O yüzden öyle orada kalsın. Biraz kötü oldu ama neyse. Şimdi bir de böyle çok boş duruyor. Biraz doldurtalım. Böyle noktalar çizelim. Yani. Ay yanlışlıkla oraya girdi. Çık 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 oradan. Ha tamam.
Bence oldu ama yani sizleri bilemem ben. Bir dakika. Tamam. Çıkalım artık. 42 saniye kalmış. Ama hiç kimse çıkmamış. Bunların resimleri de bir garip ha. Ay keşke buna 4 mü vermiştim, 3 mü vermiştim? Keşke vermeseydim ya. Ne böyle? Eğer o 3 puanı vermeseydim puanı 13'tü. Daha iyi. Neyse. Şunu şu 3 tane kişi de bitirmiş. Ben bunun altına gideyim. 12 saniye kalmış ya, çıkmam lazım. Bu merdivenleri ben hiç sevmiyorum. 2 saat çıkmıyor. Çıksana ya. Ben çıkana kadar saniye bitecek zaten. Aa, resim yapacaktım ya. Öf ya. Neyse. Bakalım. Bu ne? Çok kötü. Bir. Hiç güzel olmamış. Bu hediye paketi mi anlaşılmıyor. Bence o hediye paketi değil. Heh, benimki ne güzel bak, pembiş pembiş. Acaba kaç puan verecekler, gerçekten çok merak ediyorum. İnşallah birinci olurum. Evet. Ay. Güzel olmuş ama 2 vereceğim. <laughs> Bilerekten 2 vereceğim. Çünkü ben bir yüksek puan versem biliyorum birinci olacak. Hayır, vermeyeceğim. Bu çok güzel olmuş. Bir dakika. Bir vereceğim. <laughs> Çok güzel olmuş ama. Şimdi herkes buna 5 verecek. 5-4 falan verecek. Puanı yükselecek. Ben buna puan vermek istemiyorum ama vermem de lazım. Al, bir olsun. Çok güzellere böyle yüksek veriyorum. Hiç güzel olmamış. Yani bir hediye kutusunun içinde kardan adamla alakaysa ki biraz saçma olmuş. Hadi bismillah. Hadi. Ya bak biliyordum bak bunun ben birinci olacağını. O yüzden puan vermedim. O yüzden puan vermedim ben buna. 8 puan mı aldım gerçekten? Ben 8 puanlık bence bir resim yapmadım. Bence daha yüksek olması gerekiyordu. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Bak şuradaki arkadaşlar, bakın buradaki çocuk. Buna ben dedim işte. Ben yüksek versem şimdi birinci olacak, oldu işte birinci. Neyse. Böyle çizelim. Böyle de en çok burayı boyatan kazanıyor. Öyle bir oyun. Bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Bayrak. Tabii ki de Türkiye bayrağı çizeceğim. Allah Allah, ne çizeceğim?
Ay canım Türkiye'mi çizeceğim şimdi. Göreceksiniz. Ağlayın, zırlayın, kudurun. Tamam. Hatta dur ben buna çizeyim. Tamam. Aslında Filistin bayrağı mı çizseydim ya? Yok valla. Tamam, şimdi normal boyayı alacağım. Hı. Tamam şimdi. Ben burayı komple kırmızıya boyayacağım. Bu da yok, bir dakika. Şu kırmızı olsun. Bir buna bakayım. Çok kapalı. Tamam, bu olur. Hı. Şimdi boyuyorum. Bir dakika. Aha. Ya şimdi puan ver mesela. Puan vermese onları döveceğim. Çünkü Türk yok. Türk var mıydı? Ben görmedim. Yoktu herhalde. Bir dakika şuna basayım. Beyaz. Bir dakika arkadaşlar, şimdi böyle çizmeye çalışıyorum. Oldu. Tamam, şimdi ben böyle bir şey çizeyim. Gölgelendirme yani arkadaşlar, yanlış. Ya gölgelendirme değil de. Bir dakika. Tamam. Şimdi buraya baklava mı çizsem? Bence bir tane baklava çizeceğim arkadaşlar. Durun. Ay şey yapsana. Tamam. Da yok ya. Tamam, bu renge. Şimdi. Ya çizim ya ha. Tamam.
Bir dakika. Pek olmadı. Bir dakika, şimdi komple hepsini boyayayım. Yeşil rengi görünce aklıma Dubai çikolatası geldi. Arkadaşlar siz hiç Dubai çikolatası yediniz mi? Ben yedim. Gerçekten tadı çok güzeldi. Elit markası vardı bir tane. Onun şeyini yedim. Çok güzeldi tadı. Tamam. Pek benzemedi. Pek hani güzel olmadı. Ama elimden bu kadar geldi arkadaşlar. Böyle çok güzel şeyler bekliyorsanız benden beklemeyin maalesef arkadaşlar. Tamam. 27 saniye kalmış. Baklava yazacağım buraya. Bir dakika. Hatta yazmayayım. Tamam. Oldu. Baklavamızı da çizdik. Evet, hazırız yani. Bakalım şimdi bir. Iy, vermeyeceğim puan falan. Bu hangi ülke? Ben bilmiyorum. Neyse. Rusya mı? Bir. Rusya'yı da sevmiyorum. Pek sevmiyorum Rusya'yı. Ha, benim baklava ve Türkiye bayrağı. Ay. Kesin düşük verecekler. Çünkü Türk yok oyunda şu anda. Ama bilmiyorum yani. Dost ülke varsa. Vermeyeceğim puan falan. Ne haliniz varsa görün. Ay. Aa, Türkiye 5. Türkiye, Türk birisini buldum, Allah'ıma şükürler olsun. 5 vereceğim tabii ki de. Bu hangi ülke ya? Vallahi billahi bilmiyorum.
Allah bilir nedir bu.
Ne oldu?
Yok bir şey Hafsa bak. Hadi bismillah. Yes! Birinci oldum. Allah'ıma şükürler olsun. Ha, birinci oldum arkadaşlar.
<laughs> Ben de.
Dakika. Ay 15 puanla kazandım. Aa, Türk şu kızmış. Hilal'miş adı, dur.
Ya ne yaptın?
Türkiye yazayım. Evet arkadaşlar, bu kız da Türk. Türkiye kazandı ya şimdi. Onu kutluyoruz. Ay ne güzel. Şu anda çok mutluyum. Arı. Arımaya mı çizsem? Ama nasıl çizeceğim ki şimdi? Dur ya, başka bir şey çizeyim. Ne çizsem? Bir şey çizmeyeceğim. Tamam. Tamam dur bir dakika. Saçma sapan bir şey çizeyim. Arı. Dur ya, yok. Hatta dur. Ama öyle kötü bir şey çizeceğim. Öyle çok güzel bir şey çizmeyeceğim. Let it go. Let it go. Tamam şimdi. Böyle, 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 böyle. Böyle, böyle, böyle. Böyle, böyle, böyle. Böyle, böyle, böyle. Heh. Şurada da iğnesi.
İneci olmaz.
Arının iğnesi var ya Hafsa. Günaydın. Tamam. Çizdim bunu, antenlerini de doldurayım. <laughs> Böyle de bir tane göz çizeyim. Ha tamam, bak bu renk tam uygun diyecektim. Evet. Bunu böyle. Bir dakika. Bu renk olsun. Artık kaç puan verirseniz.
Alacağım.
Evet arkadaşlar. Evet.
Oldu.
Oldu. Şimdi bir dakika.
Bitti. Ama bitmedi.
Böyle.
Ne? Hadi bakalım.
Bir cantik. Hadi bakalım.
Oldu. Daha 2 dakikamız var.
Oldu.
Tamam şimdi Türkiye maymunum. Kazandık arkadaşlar. Ay çok güzel. Ben bunun üstüne tam bakamadım. Türkiye yazmış. Ben bunu ilk yani hiç dikkatimi çekmemişti yani. Hilal. Baklava. Baklava çizdim. Ay.
C E A A A C A
He, bu kız da böyle bayrağın yanında durdu. Ben de bayrağın yanında duracağım.
C A A C.
<laughs> Yani bana soracak olursanız ben Rusya'yı sevmiyorum.
Ha ha ha. Ben de.
Tamam. 15 puan aldık. 15 de çok iyi bir puan.
Bu dap dap bu da dap dap bu da dap dap de.
Ay keşke her zaman böyle şey olsaydı ya. Keşke böyle bayrak şey olsaydı. Ya ben hiç burada Türk olacağını hiç düşünmezdim hani bu şeyde. Türk olacağını 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi ama varmış. Şansıma olmasaydı herhalde sonuncu falan olabilirdim.
<laughs> Ben de.
Ne bileyim yani bu kız da kesin 5 vermişti. Ben bu kıza 5 verdim. 5 verdim 12'den şimdi bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir şeye baktım. Evet ben şimdi bu kız 12 puan almış. Ben kaç puan aldım? Ben de 15 puan aldım. Aramızda 3 puan fark var. Evet. Şimdi ben bu kıza 5 puan vermiştim. Eğer ben buna puanı vermeseydim. Neyse. Arkadaşlar. Evet. Biz bayrağımıza bakalım.
Abone.
Baklava da çizdim yanında arkadaşlar. Çok güzel oldu. Arkadaşlar aramızda baklava sevenler arkadaşlar. Eğer yorumlara çıksa yorum yazabilirsiniz. Yorum yazarsanız çok sevinirim.
Dadadım.
Keşke bu kız 13, keşke aralarında bir puan fark var. Keşke bu Hilal şey olsaydı.
Dadadım. Dadadım.
Bu Türk değil büyük ihtimal. Evet.
Ne bitti?
Aa, arı var kafasında. <laughs> Çok tatlı. Evet, baklava ve Türk bayrağı kıskanma. Bunda da maymun var. Ne bakıyorsunuz ya?
Mamun gibi mamun.
Ya <laughs> çok güzel oldu ya. Gerçekten de.
Ne oldu bardak?
Başka Türk var mı? Bakayım bir. 6 saniye kalmış. Birazdan bu fotoğraf gidecek. Hilal var. O zaten Türk. Başka da Türk yok, göremiyorum.
Ben saçma sapan bir şey çizmiştim. Vermeyeceğim puan falan.
Ne? Ama demin iyice oldu.
Hiç pek güzel olmamış. Bu ne ya, tövbe tövbe estağfurullah. Ne, bu ne böyle ya?
Demedim ben ha. İğrenç oldu.
Bu puanımız açıklansın, oyundan çıkacağım sonra arkadaşlar.
Nem nem acı demdem.
Aa, bu kızınki güzel olmuş. 2 vereceğim.
İki.
İnşallah benimki ben birinci.
İki de beş hadi.
İnşallah ben birinci olurum.
Ben.
Bu da benim <laughs> resmim.
Bu ne benim.
Ay çok çirkin bir şey olmuş ya. Neyse. Çaktırmayın arkadaşlar. Yani idare eder, o kadar da kötü değil. Arının iki eli mi olur yavrum? 1 puan. Onun dışında güzel olmuş ama.
Ama bize oldu.
Evet. Saate bakalım. 9'u 23, tamam. 1 puan. Buna da 1. Herkese 1 vereceğim.
Döndü. Bacana.
Ay hadi bakalım kim kazanacak? Ya bu kız mı kazandı ya? Bu kızdan sinir oldum ben. Şikayet edeceğim. Ne 2 puanı ya? Ay 2 puan diyorum. Pardon arkadaşlar, 8 puan.
Ben anlamayacağım.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Bugün sizlerle birlikte resimler çizdik ve eğlendik.
Baba. Ne oynayacağım?
Bugün sizlerle böyle bir şey yaptık. Hoşça kalın arkadaşlar. Bye bye.
Hayda baba.
Hadi dur, dans edelim. Ve benim danslarım hepsi ucuz danslar yani. Hoşça kalın arkadaşlar. Ama bir dakika dur şöyle. Aa, deniz mavisi ama bugünlük videomuz bu kadar. Hoşça kalın.